Sizce bir kitabın sayfaları arasında yaşayan korkunç bir canavarla her gün bindiğiniz bisikletin bir bağı olabilir mi? Bağlantısını kurmak güç değil mi? İşin aslı şu, bu ikisi aslında aynı felaketin çocukları. Biri hayal gücümüzü, diğeri ise ulaşımımızı sonsuza dek değiştirdi. Peki bu garip kardeşliğin babası kim biliyor musunuz? Tam 12.000 kilometre ötedeki devasa bir yanardağ. Gelin 1816 yılına, güneşin hiç uğramadığı Temmuz ayında kar yağan o tuhaf yaza gidelim. Her şey 1815'te Endonezya'daki Tambora Dağı'nın patlamasıyla başladı. Bu sadece bir patlama değildi. Sanki yer yerinden oynadı. Havaya öyle bir kül bulutu yayıldı ki güneş ışığı dünyaya ulaşamaz oldu. 1816 geldiğinde Avrupa'da mevsimler birbirine girdi. Düşünsenize, Temmuz ayındasınız ama dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Ekinler daha yeşermeden donuyor, kuşlar soğuktan havada ölüyordu. İnsanlar galiba dünyanın sonu geldi diye korkarken bu karanlığın içinde iki farklı fikir filizleniyordu. Bu sırada İsviçre'de bir villada dışarıdaki o kapkara fırtınadan kaçıp içeri sığınmış bir grup genç vardı. Aralarında 18 yaşındaki Mary Shelley de var. Dışarıda sürekli şimşekler çakıyor, gökyüzü zifiri karanlık. Canları öyle sıkılıyor ki Lord Byron, hadi herkes en korkunç hikayesini yazsın diyor. Mary o tekinsiz atmosferden, o yok olan güneşin yarattığı karamsarlıktan öyle bir besleniyor ki bugün hala korkuyla hatırladığımız Frankenstein'ı işte orada, o karanlıkta yaratıyor. Peki dışarıda güneş parlıyor olsaydı Frankenstein bugün hayatımızda olur muydu? Hiç sanmıyorum. Bununla beraber volkanik kışın tek sonucu korku hikayeleri değildi. Kar ve soğuk yüzünden tarlalar kuruyunca atların yiyeceği yulafın fiyatı tavan yaptı. İnsanlar artık atlarını besleyemiyordu. Atlar ölmeye başlayınca ulaşım durdu. Dünya bir nevi kilitlendi. İşte tam o çaresizlik anında Alman bir mucit olan Karl von Drais bir şey düşündü. Atlara yulafa ihtiyaç duymayan bir makine yapamaz mıyım? İşte bisikletin o çok eski atası atların olmadığı o açlık yazında doğdu. Bir taraftan edebiyatın en büyük canavarı, diğer tarafta da iki tekerlekli müthiş icat. İkisi de o yanardağın küllerinden fırlayıp hayatımıza girdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.